Kızıyorum.
Ne diyorsun lan?
Yani küfür ettin mi işin rast mı gidiyor Allah'ına?
Ha vallahi billah.
Küfür ettin şimdi bana. Bana küfür ettin.
Sabah çıktığımda lan amına koydum.
Bir yana koydu vallahi ha dayı.
Ya ben koymuyorum. Koydum iyi koyarım da. Sana demiyorum lan.
Koydum.
Dayı sen niye karışıyorsun bu kadına?
Ben sana demiyorum lan.
Bak bak bakışlara bak. Vallahi dövecek seni dayı.
Aynen ya vallahi.
Yemin ediyorum döver ha.
Yiyecek gibi bakıyor vallahi billahi ya.
Vallahi vurur seni. Ya sen buna uyma uyma. Sen bu dayıya uyarsan var ya evin yolunu şaşırırsın.
Yarın
Bir de sana diyor arkadan delik açarım bilmem ne yaparım vururum seni. Bilmem ne falan.
Hadi bekliyorum.
Sana diyor ha bak hadi beklerim diyor.
Ha, garaja diyorum sana. Ona ne işin var onunla ya?
Sana diyor hadi bekliyorum diyor. Bak. Lafı duyuyor musun?
Eve kadar götürürüm arabayla.
ben dolmuşa binmem oğlum.
Aa taksiye bin.
Benden uğraşma.
Aa taksiye bin
Ben de uğraşma.
Ha, sen başını.
taksiye.
Ha. Başını.